Araç içi dezenfektan koku giderici kullanacağız şimdi. E, klima bombası falan da denmektedir. Şimdi bunu nasıl uygulayacağız? Önce aracımızı çalıştırıyoruz. Fanı açıyoruz. Araç içinden havayı alacak şekilde ayarlıyoruz. on beş dakika kadar çalışacak. on on beş dakika kadar bekledik. Spreydeki bütün koku içeriye yayıldı. Bir miktar da içeride durdu. Artık aracımızı yarım saat kadar havalandırıp kullanabiliriz.